Sevgili arkadaşlar, kapitalist sistemin politikalarını uygulayan bütün iktidarların politikalarının sonucunda eşitsizlik yaşanıyor. Çeşitli toplumsal kesimler için eşitsizlik yaşanıyor. Ezilen halklar için eşitsizlik yaşanıyor. İnançlar için eşitsizlik yaşanıyor. Kadınlar için de bu eşitsizlik derinden yaşanıyor. Ve biz diyoruz ki güvenceli bir yaşamın yanına eşitliği de koyacağız ve kazanacağız. Barışı da koyacağız ve kazanacağız. Ve buradan kadına yönelik şiddetin sonuçlarını da biliyoruz. Kadınların yaşam hakkını ihlal eden şiddete karşı mücadele edeceğiz. Adalet istemeye devam edeceğiz. Erkek şiddetine dur demek dur demek için yola çıkan Çilem Doğan'a, Nevin Yıldırım'a, Melek İpek'e, Yasemin Çankal'a buradan selam olsun. Sevgili kadınlar, A K P iktidarı üç Y ile mücadele edeceğim diye geldi. Yolsuzluk, yasaklar ve yolsuzluk. Bugün iktidarın uygulamalarına baktığımızda bunun yanına iki Y daha koyabiliriz. Yağma ve yokluk. Bu iktidar bu ülkenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, doğal kaynaklarını tekellere, bir avuç sermaye grubuna peşkeş çekiyor. İşte yağma düzeni budur. Bu iktidar yasaklarıyla, baskılarıyla bütün toplumsal muhalefeti ezmeye çalışıyor. İşte yasaklar budur. Pazarlarda kadınlar çocuklarını, ailesini beslemek için pazar sonunu bekliyor. İşte yokluk ve yoksulluk budur. Sevgili arkadaşlar, biz diyoruz ki üç Y için mücadele diye gelen ama beş Y'ye çıkarıp bütün yoklukların, yoksullukların, yasakların, yağma düzeninin sahibi olan bu iktidara karşı, bu iktidarın politikalarına karşı mücadele edeceğiz ve kazanacağız.
Kadına kalkan eller kırılsın.
Sevgili kadınlar,
Eller kırılsın.
biliyoruz ki eşitlik olmadan demokrasi olmaz. Biliyoruz ki haklar olmadan demokrasi olmaz. Biliyoruz ki Halkın iradesi olmadan demokrasi olmaz. Bu nedenle diyoruz ki halkın iradesini hiçe sayan kayyum rejimlerine karşı, tek adam yönetimine ve tek adam kararlarına karşı demokrasiyi kazanacağız. Sevgili kadınlar, biz biliyoruz ki haklar olmadan demokrasi olmaz. Bu nedenle tek adam yönetimine karşı halk, halkın iradesinin egemen olduğu, basın ifade özgürlüğü dahil, siyasal hak ve özgürlükler dahil, inanç özgürlüğü dahil, bütün özgürlüklerin tesis edildiği demokratik bir düzeni kazanacağız. Ne tek adam yönetimi ne de sermaye düzeninin başka kliklerinin siyasi programı. Biz diyoruz ki halk kendi egemenliğini sağlayacağı, halk için ekonominin, halk için bütçenin sağlanacağı, devlet yönetiminde halkın söz sahibi olacağı bir demokrasiyi kazanacağız. İşte o zaman kadınlar da kazanacak. Eşitliği kazanacak, özgürlüğü kazanacak, barışı kazanacak, birlikte kazanacağız diyorum. Hepimize kolay gelsin. Tekrar konuşmamı bitirirken bir soruyla bitiriyorum. Gülistan Doku nerede?
Selma Başkan'a teşekkür ediyoruz. Biliyoruz sıkıldınız konuşmalardan. Son bir mesajımız var. Onu da okuduktan sonra artık müziğe geçeceğiz. Kürt Kadın Birliği platformunun yine e, mitingimize bir mesajı var. Suna Çelik arkadaşımız bunu okuyacak.
Un her hatin serseran serçevan. Platforma Yekitiya Jinan Kurd. Em vak Platforma Yekitiya Jinan Kurd teşte adara rih Yekitiya Jinan Kurdunlu Aliye Kürdistan'e peşvazı dikin. Ji Rojava heya Rojhilat, ji Bakur heya Başur, denge jinan Kurd ve bu sedem ku em de heşte adarê de banga Yekitiya Jinan Kurd gele Kurd zedatir bikin. Her gel ser diroka xwe, zimanê xwe, çanda xwe, xwe ava ke dike, bingeha yekitiya bi xwe de deketinê, nirxan dirokê ziman û çanda xwe û bi dirokê xwe serferizin. Û em banga hemû jinan Kurd dikin ku her yek ji me em nefera axaftina zimanê xwe jiyankirinê çandan xwe bin. Û her ku fikir û ramanî olê baweriyên mayen cuda jî em biparêzin û bin sevanê yekitiye jinan Kurd de kom bibin. Em heve dikin ku heşta adarê vî bibe sedamê yekitiya jina Kurd û gelê Kurd.
Bivan hestan em heştê Adarê de serê de li jina Kurd heme jinan cîhanê rê piroz dikin. Bijî Yekîtiya Jinan Kurd. Bijî berxwedana jiyanan. Bijî berxwedana jiyanan. Bijî berxwedana jinan.
Teşekkür ediyoruz. Sonra koro, belediye korosu bizler için bir mini konser verecek. Belediye korosunu buraya alalım. Bu
Hariç beran, kettim naçe nariç beran. Hev torçikim, hev avdıkım, hev çovdıkım, hev avdıkım. Boyim miru bayduan, boyim miru beyduan. Oh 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 ah babaye, bayçu alev çu sevdaye. Oh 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 ah babaye, bayçu eşkı çu sevdaye. Çınar eşik havardaye, çınar eşik havardaye. Vay çu hale çu sevdaye, vay çu hale çu sevdaye. Dem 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 dem. Dem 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 dem. Tut temburi esberdime, tut temburi esberdime, tu havayı eskudeme, tu havayı eskuldeme. Liber deri sevime, liber deri ve sevime. Kendime neşaume, nekevime neşaume. Bayçu halil çu sevdaye, Vayçu eşkı çu sevdaye, çınar eşik havardaye, çınar eşik havardaye. Vayçu hale çu sevdaye, vayçu hale çu sevdaye. Dem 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 dem. Dem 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 dem. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Üç, dört. Kerime, evkaniya kerime, çayhaniya derime, çeyhaniya.
Herme Keremi kerkera, verki karemi kerkera, Elasna be yarme, elasna be verarme. Oh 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 ah vavaye, vay çu haşku çu sevdaye. Oh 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 ah vavaye, vay çu eşki çu sevdaye. Çılar eşik havardaye, çınar eşik havardaye. Vay çu hale çu sevdaye, vay çu hale çu sevdaye. Dem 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 dem. Dem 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 dem. Bahçanari hotkali na na na, zorengari hetkali na na na, deana çagasirun na na na, çivahlera hetkali na na na, deana çargasirun na na na, çivahlera hetkali na na na. Darariram, darariram, na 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 na, darariram. Hey! Tumbaragas boydergan na na na, eylemit zenit heyran na na na, eliran tank merdune na na na, ey zellim hezi kurban na na na, eylirer tank merdune na na na, ey zellim kezi kurban na na na. Hey! Tarim viran uşkali na na na, bagimi dur işkali na na na. Hey! Na samanur. Hey! Andına uşkali na na na, ey kaldi da zamanur na na na. Hey! Baba mina ruşkali na na na.
Alaya katın beni, omuzdan tutun beni, alaya katın beni. Düşersem bu kavgadan, o anlatın beni. Düşersem bu kavgadan.